Android Game kanalından herkese arkadaşlar, ben Android Game kanalından Yasin. Bugün sizlerle icatlar topluluğu bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Ön, size göstereceğim e, dört tane koyarak e, size yapacağım buzdolabı olacak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şuraya iki tane koyun. Şuraya da düğmeler koyun. İçlerine yemek yerleştirin. Bir tane bundan, bir de golden apple alalım. Bunun içine golden apple yerleştirelim. Golden apple yerleşsin. Yeter bu kadar. Bunun içine de yerleştirelim balık. Bu da yeter. Görüyorsunuz ki arkadaşlar. Böyle basıyorsunuz, gördüğünüz gibi size veriyor. Size atıyor, golden apple atıyor. Golden apple. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere.